Merhaba arkadaşlar, size çilekli yoğurt tarifimi vereceğim. İçerisine rendelemiş olduğum çilekler var. Bir yemek kaşığı şeker koydum. İki tane yumuşak hurmanın kabuğunu soyup hurma koydum. Oğluma da yedireceğim için vitaminli bir şey olsun istedim. Daha sonra evde kendi yaptığım yoğurttan böyle katı yerinden iki kepçe kadar koyuyorum. Şöyle renkli, güzel, vitaminli, doğal bir yoğurt elde ediyoruz. Tadına bir bakalım. Tatsızsa tadını siz kendiniz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Tadı güzel. Hurma lezzeti geliyor. Çilekler. Şunlar hurma. Bunları şöyle ayıralım. Bakın çok güzel bir meyveli yoğurt yaptık. İstediğiniz, sevdiğiniz meyvelerden kendiniz yapabilirsiniz bunu. Şeftali rendeleyerek ya da muz eziterek muzlu, şeftalili, çilekli, vişneli, neli severseniz artık kendiniz istediğinizi yapabilirsiniz evde. Elinizde ne meyve varsa. Evinizde hurma yoksa koymayabilirsiniz. Ben vardı koydum iki tane kabuğunu soyup. <laughs> Oğlumun arkadan sesi geliyor. Şimdi ona yedireceğiz. İlk o tadacak. Bakalım beğenecek mi? <laughs> Oh, çok güzel rengi, kokusu çok güzel arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Şunu da alalım elimize. Oğluma yedireceğim şimdi.